Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman. Umayça'nın sunduğu Özcan Purde ile futbol zamanı başlıyor.
İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Bugün dün gece oynanan EYÜPSSPOR Antalyaspor maçıyla karşınızdayım. Yani şunu söylemek zorundayım. Dün gece izlediğim müsabaka gerçekten Süper Lig kalitesinin altında bir futbola sahne oldu. Yani iki takımın da oynadığı oyun, verdiği mücadele çok yavan kaldı bana göre. Yani Eyüpspor'la Antalyaspor takımları aslında kötü oyunculardan kurulu kadrolar değil ama oynadıkları oyun hiç de ona paralel bir seviyede değildi. Onu dün akşam net şekilde gördüm ben. Önemli bir karşılaşma EYÜPSSPOR adına, Eflatun Sarılılar adına. Bence ilk final olarak görüyordum ben karşılaşmadan önce. Yani lige tutunacak puanları alabilmek için ideal karşılaşmalardan biriydi bu ve bu finali Eyüpspor'un kaybettiğini görüyoruz. Gerçi daha önümüzde çok uzun bir süre var ama o da yavaş yavaş kısalıyor. İşte ligin on birinci haftası geçmiş. on ikinci karşılaşmalar oynanacak, oynanıyor. Ve EYÜPSSPOR sekiz puanla on yedinci sırada. Şimdi şöyle önümüze baktığımız zaman geçen yılki kadroda, kadroya belki de takviyeler yapılmış. İşte kaleye Berke'nin yerine daha iyi bir kaleci alınmış. Sağ bek sorunu varken belki Berke'den iyi bir kaleci değil ama belki ayarına, yani Berke'yi aratmayacak bir kaleci alınmış. İşte sahaya, sağ tarafa Karaguri takviyesi var. Belki bir sol bek sorunu var. Ben onu daha önceki programlarda da söyledim. Yani Caner Erkin gibi bir oyuncu hem kaptan olarak hem lider olarak hem oyunculuk olarak tutulabilirdi. E orada bir zaaf oluştu. İşte forvet hattında Draguş geldi. O da sakatlıktan dolayı faydalanılmayan bir oyuncu konumunda şu anda. E, Kerem gibi Galatasaray tecrübesi, Avrupa tecrübesi olmuş e, bir oyuncu takıma kazandırıldı ama o da e, kariyeriyle ters orantılı e, bir futbol sergiliyor.
Langowski diye bir oyuncu geldi. O da sezona iyi girdi. İlk oynadığı maçlarda gayet olumluydu. O da arkadaşlarına ayak uydurdu. Yani böyle e, aslında takviye edilmiş kadroyla şu anda ligde en az gol atan takım konumunda. Yani on bir maçta atılan altı gol bence e, çok düşük bir seviye. Bu açıdan Eyüpspor'un mutlaka acil tedbirlere ihtiyacı var. Camiada bir yani havası kaçmış gazoz misali bir tedirginlik var. Ya acaba Süper Lig'de devam edebilecek miyiz? İşte tribünlerde, yöneticisinde, e, taraftarında, oyuncusunda, teknik heyetinde e, o havayı görebiliyoruz. Burası tehlikeli aslında. Kaybedilmiş bir şey yok. Yani maçlar kaybedilebilir. Futbol bu. E, üç neticeli bir oyun. Ama e, mücadeleyi kaybedersen bu ligde barınamazsın. O açıdan orada e, enerjide bir sıkıntı görüyorum ben Eyüpspor'da. Dün akşam aldığım izlenim o. Bir an önce toparlanmalı, bir an önce yönetim olarak e, önündeki maçlar için mutlaka bazı tedbirler alınmalı. Yani daha oynanacak çok şey var. on bir on, çok maç var. on bir on iki hafta geçmiş. Yani Eyüpspor takımının bu kritik sezonundaki bu sezon ligde kalmayı başarırsa önümüzdeki sezonlarda stadyumu yapılmış bir Eyüpspor e, farklı bir görüntü çizer Süper Lig'de. O açıdan e, yöneticiler gerek futbolcularla birebir konuşarak teknik heyetin e, teknik heyetle e, gerekli teknik heyete gerekli mesajları vererek Eyüpspor'un e, bu zor günlerinde e, sabırlı olup tekrar bir çıkış yakalaması gerekir diye düşünüyorum. Maçta on beş dakikalık bir oyun oynadı Eyüpspor. Maçın ilk on beş dakikası gayet etkiliydi. iki üç tane net pozisyona girdi. İşte Halil Akpınar'ın girdiği bir iki pozisyon var. Thiam'ın kaçırdığı. Onu da atacaksın be Thiam. Yani penaltı altı pasın biraz önünde senin gibi golcü bir oyuncu. O topu gol yapsan bir sıfır öne geçsek. Yani farklı bir e, hikaye yazacak karşılaşmanın devamında oyuncular, teknik heyet, taraftar. Ama O golü atamayınca ilk on beş yirmi dakika geçtikten sonra Antalyaspor'a da güven geldi. Onlar da oyuna tutundular ve zaten beşli bir Çin Seddi kurmuşlardı geride ve maçın yetmişinci dakikasına kadar gol yemeden gelip orada e, buldukları tek pozisyonda golü attılar ve üç puanı aldılar. Tabii maçta seyirci için de söylenecek çok şey var. Yani bedava bilet var. İstanbul'da Süper Lig maçı oynanıyor. Bedava bilet var ve tribünlerde üç yüz dört yüz kişilik e, bir taraftar topluluğu. Böyle Süper Lig'e e, böyle adapte olunmaz. Yani mutlaka taraftarın bu takıma sahip çıkması gerekiyor ve tribünlerdeki yerini alması gerekiyor. Coşkuyla bir yere gelebilirsin, destekle bir yere gelebilirsin. Yani yüz kusur yıllık bir kulüp. Yani dünümüzü unutmayalım. Bugünleri her zaman yaşayamayabilirsin. Ben yani e, skorlardan bağımsız keyif alarak maçlara gidiyorum. Çünkü Eyüpspor'un e, Süper Lig'de mücadele vermesi e, beni ayrı şekilde gururlandırıyor ama taraftarımız maalesef e, bu gözle bakmıyor. Yani bedava bilet. Süper Lig'de bir maç oynanıyor ve tribünler bomboş. Ya bu olacak iş değil. O açıdan bir an önce taraftar kendine gelmeli. Ayakları yere basmalı. Kırgınlıkları, dargınlıkları bırakıp o tribünleri doldurmalı. Koşulsuz destek vermeli. Yoksa bu işin gidişatı çok da iyi değil. Oyuncuların da düşüşte olduğunu görüyoruz. Form durumu açısından da birçok oyuncunun düşüşte olduğunu görüyoruz. Yani geçen yılki golcü Thiam gitmiş. İşte Yalçın geçen yıl veya sezon başında bir iki maçta daha iyi performans gösteriyordu. E işte Kerem Galatasaray'daki havasından çok uzakta. Tabii Claro gibi bir oyuncunun yokluğu bütün dengeleri bozdu. Yani savunmada Umut Meraş'a mahkum, mahkum kaldı. Yani Umut Meraş da kendi kariyerini e, yani inkar eder vaziyette büyük takımda oynamış bir futbolcu ama sahada hayali fener gibi dolaşan bir Umut Meraş görüyoruz. Onun dışında Caligiuri ile Felipe belki elinden geleni yapıyorlar ama işte üç puanlar veya puanlar gelmedi. En azından şu maçı berabere bitirmeliydi. Birebir rakibi olan bir takıma karşı ki Antalya takımı ben burada seyrettiğim haftalar içerisinde gördüğüm en etkisiz takımlardan biri. Yani hiçbir şey yapmadılar. Sadece birinci bölgede beşli bir savunma, üç tane de orta saha koymuş önüne. Öndeki iki oyuncusu şiddetli pres yaparak rakibin gelmesini engelledi. Biraz da pas oyununu yani önde yaparak, ön alanda yaparak, ikinci bölgede yaparak topa sahip olmaya çalıştılar ve taktikleri tuttu. Erol Hoca'nın taktiği tuttu. Ama yine de Antalya'nın bu kadrosu bu ligde zorlanır gibi duruyor. Ben çünkü ellerinde öyle oyunu çekip çevirecek e, Abdülkadir'den başka oyuncularının olmadığını ve o Abdülkadir'in de maçta durdu durdu bir hareket yaptı derler ya, öyle bir pozisyon yakalayıp golün hazırlayıcısı oldu ve üç puanı tek isabetle kapıp giden bir Antalyaspor. Futbol böyle, bir, bir, bu da bir taktiktir. Tuttuğu zaman e, alkışlanır. O da Antalyalı taraftar tarafından e, mutlaka alkışlanmıştır. En azından haddini bilerek oynadı. E, maceraya girmeden benim kendi oyunum var e, felsefesini ön plana çıkartmadan bir deplasman oyunu nasıl oynanır? Antalyaspor onu gösterdi ve üç puanı alıp gitti. E, tabii oyuncu tercihleri tartışılıyor Orhan Ak Hoca'nın. Yani üç haftadır ben aynı on birle çıkışının manasını çözebilmiş değilim. Yani üç farklı maçta üç tane aynı on bir. Yani tamam, iç sahada Kasımpaşa ve Antalya maçında bunları söyleyebilir. Bu oyuncularla belki tercih edebilirsin. Daha teknik topa sahip olacağım, dribling yapacağım, alan kat edeceğim felsefesiyle sahaya çıkabilirsin ama bu on birle de Trabzon'a gittin. Tamamen başka bir karşılaşma, tamamen başka bir atmosfer. E, Orhan Hoca da e, acaba bu e, ligi kaldırabilecek mi sorusu bende e, net şekilde oluştu şu seyrettiğim üç maçta. Kolay değil. Yani Süper Lig'de futbolcu olmak da kolay değil. Teknik direktör olmak da kolay değil. Cabbar olmak lazım. Bu yani bu ligde e, sezonlar geçirmek lazım başarılı olabilmek için. Hemen ben dışarıdan geldim. Yani Arda Turan başarılı oldu. Ya Arda Turan başka bir profil. Ya Arda Turan e, kariyer olarak, futbolcu kariyeri olarak, çalıştığı teknik direktör ol, sayısı olarak e, Avrupa görmüş biri ve ikinci lig, e, bir alt ligde de beraber çalışıp Süper Lig'e geldi o, ve başarılı oldu. Oyunculara kendini inandırdı. Ama Arda Turan gittikten sonra işte Selçuk Hoca geldi. Yani kötü bir teknik direktör değil. E, oyun aklı olan bir teknik direktör ama ya başarılı olmak başka bir seviye. İşte onun yerine Orhan Ak, ne kadar doğru ne kadar yanlış yani bilemiyorum. E, Takımı nasıl tekrar ayağa kaldıracak? Onu da söyledim programın içinde. Bir an önce e, tek, e, yönetimle beraber teknik heyetin acil tedbirler alarak e, bu kötü gidişata e, dur demeleri gerekiyor. Yoksa e, en azından devre bitene, bitene kadar maksimum puan toplayıp ikinci devre daha bir iyi hazırlanarak bu lige, ki her zaman Süper Lig'de liglerin ikinci yarısı bir cenderedir. Çok daha zordur. Puan aslanın ağzındadır. Yani şu anda takımlar hazır olmadan keseyi doldurmak lazım. Geçen sene EYÜPSSPOR bunu çok iyi yaptı ve ligin son altı yedi haftasını kaybetmesine rağmen e, altıncı sırada kaldı. O açıdan mutlaka planını, programını e, yönetim ve teknik heyetin çok iyi yapması lazım. Yani ayakları yere basacak, moralini çok üst düzeyde tutacaksın. Ben buradan bir eski kaptan olarak yönetime ve futbolculara, teknik heyete bir tavsiyede bulunuyorum. Bu maçlar unutulmuş, kaybedilmiş maçlar. Önündeki maçlarda daha hırslı, daha heyecanlı, daha mücadeleci bir teknik heyet ve futbolcu topluluğu görmeyi düşünüyorum. Yoksa işler bir sarpa sardı mı muhallebi yerken dişin kırılır. Ondan sonra da dişçi seni tedavi edemez. İnsanın en iyi doktoru kendisidir. Kendi sıkıntısını kendinden iyi bilen yoktur. Maddi sıkıntı var mı yok mu bilmiyorum. Yani olabilir. Futbolda maddi sıkıntılar da olabilir. Bugünkü e, sözleşme şekillerinde bizim oynadığımız zamanki gibi değil ki. Bütün yaptığın sözleşmelerin garantisi Futbol Federasyonu. O paranı mutlaka bir gün alıyorsun. Yani oyuncu e, kulüplerde zaman zaman maddi problemler olabilir. Oyuncular e, onu sahaya yansıtmamalılar. Sahaya çıktıkları zaman eflatun sarı forma için elinden gelenin fazlasını yapacaksın. Elinden geleni zaten yapacaksın. İşin o. Zor durumlarda da fazlasını yapacaksın. İnşallah e, bu söylediklerimiz bir kulaktan girip bu kulaktan çıkmaz ve EYÜPSSPOR takımı e, Süper Lig'de e, kalıcı olur ve biz de o mutluluğu yaşamaya devam ederiz. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler diliyorum.